Suriye sınırımıza doğru uzanacağız bugün. Kilise doğru. Antep'ten çıktık yola. Uçsuz bucaksız bir sahrada Yavuz'u hatırladık. Sesi adeta çınladı kulaklarımızda. Ölmek yok olmak değildir. Şehitlik müesserse ebedi saadet, zafer nasipse güçlü devlet. Yıl 1416 ve Memlük Sultanı ile yapılacak bir savaşın arifesinde söylenmişti bu sözler. Mercidabık'ta. Evet, söz konusu ovadayız şimdi bir büyük muharebenin yapıldığı sahrada. Memlük Sultanı, Şah İsmail lehine Sinan Paşa'nın yolunu kesince, Zembilli Ali Efendi gözünü kırpmadan vermişti fetvayı. Mülhide yardım eden cezalandırılır hükmüyle hedef göstermişti Yavuz'a. Kilise uzaktan baktığınızda bir Suriye şehriyle karşılaştığınızı sanırsınız. Halep ve Şam etkisi derin izler bırakmıştır kentin mimarisinde. Bu beldemizin tarihi milat öncelerine ta Asurlulara kadar dayanır. Hayli gelişmiştir. İlçe merkezinin nüfusu 90 bin civarındadır ki bu Anadolu'muzdaki pek çok il merkezinden fazladır. Kiliste yaşayan güçlü İslam medeniyetini hissedersiniz hala. Her girdiğiniz sokak bir kubbeye çıkarır sizi. Kah bir medresedir bu, kah bir türbe. Camiler yüzlerce. Günümüzde de kiliseler dindarlıklarıyla tanınırlar. Güzel ve zarif camiler ilave etmişlerdir ecdat yadigarlarına. Kilis, Hazreti Ömer devrinde İslam'ın keskin kılıcı Halid bin Velid radıyallahu anh tarafından fethedildi. Üç binden ziyade sahabe düştük kilis toprağına. Büyük tarihçi İsmail Hakkı Konyalı, 1933 yılında ilçede vazife yapan kaymakam Necmettin Ergin'in sahabe türbelerini kaldırdığını... ...ancak bu küstahlığını aynı gece durup dururken ölen iki evladıyla ödediğini kaydeder. Bilinen sahabe kabirlerinden birisi de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vahiy katiplerinden Şurahbil bin Hasene Hazretlerine aittir. Sahabe-i kiram alemlerin efendisinin sohbetine kavuşmuş şanslılara denir ki onlar ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle met olunmuşlardır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ''Eshabımın her biri gökteki yıldızlar gibidir.'' herhangisine uyarsanız Allahü Teala'nın sevgisine kavuşursunuz buyurdular. Yine bir hadis-i şeriflerinde, ''Eshabımın hiçbirine dil uzatmayın, onların şanlarına yakışmayan bir şey söylemeyiniz. Nefsim elinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki, sizin biriniz Uhud dağı kadar altın sadaka verse, eshabımdan birinin bir arpası kadar sevap alamaz. Yine, ''Eshabımı seven beni sevdiği için sever.'' onlara düşmanlık eden bana düşmanlık etmiş olur buyurdular. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Bunlardan ancak biri cennete gidecektir. Bunlar benim ve hesabımın yolunda olanlardır. Kıyamet günü hesabımdan her biri kabirlerinden kalkarken vefat ettiği memleketin bütün müminlerinin önüne düşecek, onlara nur ve ışık saçarak Arasat meydanına götürecektir. İşte bu hadis-i şerifin hükmüne göre kilisileri şanslı ve bahtiyar sayabiliriz. Zira 3000'den ziyade sahabe-i kiramın bu topraklarda yattığını biliyoruz. Kilisin manevi coğrafyası hayli zengindir. Adım başı bir velinin türbesiyle karşılaşırsınız bu beldede. Mesela Baytazzade Abdullah Sermest Efendi, Abdullah-ı Dehlevi Hazretlerinin halifelerinden... Mevlana Muhammed Can Mekki'nin yetiştirdiği kıymetlerden biridir. Baytazzade hattat ve hakkaktı. Fevkalade bir sanatkardı. Kilis sokaklarında dolaştığı günlerden birinde dört çocuklu bir dulun kuytu bir köşede ağladığını gördü. Gözünü kırpmadan bağışladı servetini bir çarelere. İşte hemen o gece alemlerin efendisini gördü rüyasında ve işaret üzerine Mekke'ye koştu. Mevlana Muhammed Can Hazretlerinin terbiyesinde yetişti, kemale erdi. Sandığımızın aksine hayli yeşil bulduk kilisi. Zeytinlikler ancak ufukta kayboluyor, bereket fışkırıyordu topraktan. Lakin Temmuz güneşinin de hatırı sayılıyordu hani. Zeytinliklerin arasından tepedeki Şeyh Muhammed Bedevi Hazretlerinin cami ve türbesine doğru yol alıyoruz. Şeyh Muhammed Bedevi ve Sadullah Rıddali Hazretleri Mercidabık şehitlerindendir. Bu derviş gazilerin Nakşibendi halifelerinden olduklarını öğreniyoruz. Hala ziyaret edilen bereketli mekanlardandırlar. ...çok kez el değiştirmiş. Sırasıyla Memlükluların, Dulkadiroğullarının ve Osmanlıların hakimiyetine girmiştir. İşte bu yüzden kiliste üç döneme de ait güçlü eserler bulabilirsiniz. Mesela Ulu Camii, kilise yadigar kalmış klasik bir Memlük eseridir. 700 yıllık bu bina hala dimdik ayaktadır. Kesme taştan yapılmıştır. Medrese odaları avlusunu çepeçevre sarar dar, uzun ve dikdörtgen planlıdır. Kesme taş işçiliğindeki ustalık parmak ısırtır izleyenlere. Mevlevi Hane Mescidi 1525 yılında Mevlana Celaleddin Rumi adına yaptırılmıştır. Halk arasında Ak Tekke diye anılır eser bir külliye halinde inşa edilmişse de günümüze sadece mescidi ulaşabilmiştir. Var olduğunu tarihi kaynaklardan öğrendiğimiz medrese, hamam ve imaretten bugün eser kalmamıştır. Uzun yıllar parti binası ve kütüphane olarak kullanılan Akteke ancak bu yıl ibadete açılabilmiştir. Canpolatpaşa Camii, 1553'te Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde kilis ve çevresi beylerbeyliğine getirilen Can Polat Bey tarafından yaptırılmıştır. Kare planlı ve tek kubbeli Osmanlı camilerinin ince örneklerinden biridir. Mimarisi ve tezyiniyle yörede eşsizdir. Son cemaat yeri hafif kemerlerle birbirine bağlanmış, altı sütuna oturan beş kubbeyle örtülüdür. Taç kapı baklava motifleriyle süslüdür ak ve kırmızı taştan iç içe kemerlidir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde kilis camilerinden biri aydınlık, sanatlı, süslü ve çok cemaatli Can Polat camisidir ki yüce bir kubbesi, çok sanatlı mihrabı ve minberi vardır der. Caminin kıble cihetinde eski bir mezarlık vardır. Mezarlık içindeki türbeyi her ne kadar Can Polat Paşa kendisi için hazırlatmışsa da Kıbrıs'ta şehit düştüğü için buraya defnedilmemiştir. Neşet Efendi konağı klasik kilis evlerinden biridir. Kesme taş işçiliğinin zirve örneklerinden olan bu konak günümüzde kütüphane olarak kullanılmaktadır. Kilis sokakları Halep ve Şam'ı çok andırır. Suriye-Ürdün tarzı bir yapılaşma kente hakimdir. Dar sokakları gölgeleyen taş evler ince bir zevkin ürünüdürler. Kilis sokaklarında dolaşırken bir tarafında Allah Celle Celaluhu, öbür tarafında Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem üstünde besmele-i şerif bulunan levhalar gördük kapı üzerlerinde. Anadolu'muzun pek çok yerinde olduğu gibi kilisilerde mübarek toprakların aşığıdır. Hacı olabilme sevdası kor gibi yanar yüreklerinde. Kabe ve mescid bir Nebi tasvirleriyle süslüdür evleri. Kilislilerin sanatkar olduklarından bahsetmiştik. Bakır işlemeciliğinin tarihi eskilere dayanır. Her ne kadar bakır sabunluk, bakır ibrik ve sürmelikleri kullananlar hayli azaldıysa da turistik maksatla üretim sürmektedir hala. Kilis mutfağı Halep etkisindedir ve hayli zengindir. Yemekleri birbirinden güzeldir. Ancak kilisliler lahmacun mevzuunda iddialılar. Geleneksel bıçaklarıyla ve makina süratiyle doğrarlar biber, soğan, domates ve baharat karışımını. sonra yağlıca kıyma katılır ve iç hazırlanır. Aynı işin makinede asla yapılamayacağını belirten ustalar, kıyma makinesinde lezzetin kaybından söz ediyorlar. Kiliste yaklaşık 60 esnaf ve buralarda çalışan yüzlerce sanatkar yorgan imaliyle meşguller seri üretimden özel imalata desen desen renk renk yorganlar üretiliyor ilçede. Kilis yorgancılarının ünü Antep sınırlarını aşmış. Anadolu'nun her yerinden talep alıyorlar. Yorgancılık zor ve zahmetli meslek. İğneyle ile kuyu kazıyorlar adeta. Ancak bu sanatkarların kilis ekonomisine hatırı sayılır takviyeleri söz konusu. Motifler Osmanlı albümlerinden seçilmiş. Maziyi yaşatıyor sizlere. Yorgan imalatında ana faktör insan. Bu arada çocukların rolü de küçümsenmeyecek kadar çok. Bu minik ustalar kıvrak parmak hareketleriyle şekil veriyorlar yorgana. Kilisten Antep'e dönüyoruz. Artık vakit gece. Şirin bir beldeyi tanıtabilmenin heyecanını yaşıyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere hoşçakalın.